Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar birinci dönem ikinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyola nokta com adreslerimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Sorularımızın tamamı klasik sorulardan oluşmakta ve M E B müfredatına uygun olarak hazırlanmış sorulardır diyelim ve ilk sorumuzla başlayalım. Hazreti Ömer bir gün Hazreti Peygamber'e vahiy geldiğini, vahyin gelişi tamamlandıktan sonra onun bir müddet bekleyip kendisine o an gelen ayetleri aktardığını ifade eder. Bu cümlede altı çizili bölümde peygamberlerin görevlerinden hangisine değinilmiştir? Bu görevi kısaca açıklayınız denilmekte. Arkadaşlar ayetleri aktarmak, altı çizilen kelimem ifademiz bu olacaktır. Şimdi burada peygamberimizin hangi görevinden bahsetmekteyiz? Burada ayetleri aktarmak, yani Allah'tan almış olduğu vahiyi, yani vahiyi zaten Cebrail'den almakta. Cebrail aleyhisselam da Allah'tan, Allah-u Teala'dan almaktadır arkadaşlar. Allah'tan aldığı bu vahiyleri açıklaması gerekiyor. İnsanlara anlatması gerekiyor. Çünkü o ayetler sadece ona indi ve onun da etrafındakileri bu şekilde bilgilendirmesi gerekecektir. Ayeti aktarması anlamına gelen e, peygamberimizin görevi ise tebliğ olacaktır. Tebliğ, Allah'tan gelen ayetleri insanlara aktarmak ve açıklamaktır. Tebliğ etmek deriz ya, tebliğ etmek yani anlatmak, aktarmak, ilahi bilgileri insanlara olduğu gibi aktarması olarak söyleyebilmekteyiz. İnsanlara bildirmesi de diyebiliriz arkadaşlar. Bu cevaplardan herhangi birini yazmanız halinde tam puan alırsınız. Devam ediyoruz. Benden başka ilah yoktur, bana kulluk et, beni anmak için namaz kıl. Taha suresi on dördüncü ayet. Bu ayeti namazın önemi bakımından açıklayınız denilmektedir. Bana kulluk et, benden başka ilah yoktur denilmekte. Şimdi namaza baktığımızda da namazda biz ne yapıyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak için namaz kılmaktayız. Yani böylece ne yapıyoruz? Allah'a kulluk etmiş oluyoruz ve Allah'a kulu olduğumuzu da bu şekilde bağlılığımızı, rızasını kazanmak için emir ettiği, farz olarak kıldığı namazını kılarak bu şekilde Allah'a kulluk etmiş oluyoruz. Namazın önemi bakımından baktığımızda beş vakit namaz farz bir ibadettir. Yani Allah'ın yapmamızı emrettiği ibadetler arasındadır. Bu yüzden Allah'ın rızasını kazanmak, ona kul olduğumuzu olduğumuzu belli etmek için namaz kılmalıyız diyerekten bu şekilde açıklamış oluyoruz arkadaşlar. Beş vakit namaz farz bir ibadettir. Farz ibadette Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği ibadetlerdir. Yani bunları kesinlikle yapacağız. Eğer yapmazsak ne oluyor? O zaman günah oluyor arkadaşlar. Ama sünnete bakalım. Sünnet ibadetlerde ise Peygamberimizin yapmış olduğu ve yapmamızı da tavsiye ettiği ibadetlerdir. Farz gibi kesin değil. Hani kesinlikle yapmamız gerekmiyor. Veya yapmadığımızda da günah olmuyor. Ama farz ibadetlerde yapmazsak günah oluyor. Bu günahlardan kaçınalım ve beş vakit namazlarımızı kılalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu bilgilerin hangi namaz ile ilgili olduğunu yazınız. Müslümanlardan bir kısmının yerine getirmesiyle diğerlerinden sorumluluğun kalktığı, secde ve rükûsu bulunmayan bir namazdır. Yani namaz şeyi açısından baktığımızda farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye. Yani bir grup Müslümanın yapmasıyla beraber diğer bütün Müslümanlardan onun vebalinin kalkması anlamına gelen ibadetlere, farz ibadetlere farz-ı kifaye demekteyiz. Ve burada anlatılan da cenaze namazıdır. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bir Müslüman bir yerde ölüyor değil mi? O Müslüman ölerek öldüğünden dolayı onun cenaze namazı kılınmalıdır. Müslüman olduğundan dolayı. Ve bu görev de bizlere düşmektedir. Bizler yapmazsak, yani bir kişinin cenaze namazı kılınmazsa ve o kişi Müslümansa arkadaşlar, gerçekten tüm Müslümanlara onun vebali yazılmaktadır. Ama bir grup Müslüman onun cenaze namazını kıldırırsa o zaman diğer bütün insanlarda, insanlarda olan vebal kalkmış olacaktır. Bu tür farz ibadetlere de farz-ı kifaye demekteyiz. Cenaze namazı da önemli bir namaz türüdür. Neden? Secde ve rükû söz konusu değildir arkadaşlar. Mesela secde ve rükûsu olmayan namaz şeklinde de sorulsaydı o zaman cenaze namazını örnek verebilirdik. Dördüncü sorumuz. İslam'da namazlar kaç gruba çeşide ayrılır? Bu namaz gruplarından her birine birer örnek veriniz denilmekte. İşte namazları bunları hani sakın beş vakit namaz olarak algılayıp sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı gibi düşünmeyin arkadaşlar. Burada namazları farz, vacip, işte sünnet gibi ayırmamız gerekecektir. O şekilde değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Öncelikle ne dedik? Konuştuk az önce zaten. Farz namaz. Farz namazlar arkadaşlar Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği namazlar. Yani beş vakit namaz.
Birer örnek veriniz diyor. İşte direkt yazsak yeter zaten, sözlü olarak da açıklamış oluyoruz. Vacip namaz. Vacip namazlar Kurban Bayramı ile Ramazan Bayramı'nda kılınan bayram namazları ve yatsı namazından sonra kılmış olduğumuz üç rekatlık vitir namazı. Vitir, kötü yazmaya başladım. Namazı ve bayram namazları. İşte Kurban Bayramı veya e, Ramazan Bayramı olmak üzere. Vacip namazlarda şöyle bir şey söz konusu. Farz kadar kesin değiller arkadaşlar ama sünnet kadar da hani hafif değiller. Yani yapmamız gerekiyor. Yapmazsak farz kadar da kesin değil. Farz kadar emir değil ama yapmamız gerekiyor. Bayram namazı ve vitir namazını örnek olarak vermiş olduk. Bunun yanında sünnet namazlara bakalım. Sünnet namazları örnek verecek olursak bir mescidi ziyaret ettiğimizde kılınan tahiyyatül, e, tahiyyatül mescid, gecenin son üçte birinde uyanıp kılınan teheccüd namazı. Mesela en popüler olan teheccüd namazı, tekrar yazalım. Teheccüd namazını söyleyebiliriz. Sünnet bir namazdır. Yani ne demektir sünnet olması? Peygamber Efendimizin yapmış olduğu ve bizlerin de yapmamızı istediği, hani emrettiği söz konusu değil ve bizim de yaptığımızda sevap kazanacağımız ama yapmadığımızda da e, günah yazılmayan namazlardır diye söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmanın ardından beşinci sorumuzda devam edebiliriz. Bu parçaya göre cemaatle kılınan namazın toplumsal kaynaşma ve dayanışmaya katkılarını kısaca açıklayınız deniliyor. Okuyalım. Ayşe'nin Ramazan ayında en sevdiği ibadetlerden biri teravih namazıydı. Çünkü bu namaz vesilesiyle arkadaşları ve komşularıyla bir araya gelerek hepsini görmüş oluyordu. Ayrıca teravihte omuz omuza Allah'a yöneldiği arkadaşlarıyla gönül bağı kuruyor, namaz sonrası onlarla sohbet etme imkanı buluyor. Buna göre cemaatle namaz kılmanın önemine baktığımızda arkadaşlar, E, cemaatle namaz kılarak namaz kılan Müslümanlar birbirleri ile tanışır ve kaynaşırlar. Birbirleriyle tanışırlar. İşte camiden sonra buluşabilirler. Yolda birbirlerini gördüklerine selam verebilirler. E, ve böylece dayanışma ve yardımlaşma pekişir.
Bunun yanında camilerde camilerde verilen hutbe ve vaazlar ile birlikte birlikte Müslümanlar bilgilendirilir. Mesela e, cami namaz için camiye gittiğinizde vakit namazlarından biraz önce gidersiniz. Orada işte vakit namazından yarım saat, bir saat önce imamın oturduğunu ve cemaati karşısına alıp onlara vaaz verdiğini, yani bilgiler verdiğini, e, öğütler, nasihatler verdiğini görebilmektesiniz. Ve böylece Müslümanlar bilgilenmiş oluyorlar ve Allah'ın yasaklarından kaçıyorlar. Allah'ın yapmamızı istediği davranışlara ise böylece yönelmiş oluyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu şekilde daha da burayı arttırabiliriz. Sizin aklınıza gelen örnekler varsa onları da yorum kısmında lütfen belli etmeyi unutmayın. Devam ediyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Davut Aleyhisselam'a gönderilen kitapların isimlerini yazınız deniliyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönderilen kitabın adı nedir? İncil'dir arkadaşlar. Hazreti Davut'unki ise Zebur olacaktır. Zebur ilahi kitabı olacaktır. Geriye kalan zaten kimler kalmakta arkadaşlar? Hazreti Musa kalmakta. Ona da Tevrat gönderiliyordu. Ve son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Kur'an-ı Kerim gönderilmekteydi. Bu dört kitabı ve hangi peygamberlere gönderildiğini de kesinlikle bilmekte fayda var. Orayı bilin arkadaşlar. Önemli. Hem dini bilgi olarak hem de buradaki ders bilgisi olarak oldukça önemlidir. yedi. Bu parçaya göre namaz insanı ne tür davranışlara yönlendirir? Yazınız. Namazın insan davranışları üzerinde olumlu etkilerinin olduğu Ankebut suresi kırk beşinci ayette şöyle vurgulanmaktadır. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz çirkinlikten ve kötülükten alıkoyar deniliyor. Namaz kılan kişi namazın Yüce Allah'ın açık ve kesin bir emri ve çok önemli bir ibadet olduğunu bilir arkadaşlar. Demiştik ya, farz bir ibadette Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği bir ibadetti. Beş vakit namaz için konuşacak olursak. Kıldığı zamanlar sayesinde, namazlar sayesinde Allah'ın sevgisini ve rızasını kazandığını düşünecektir. İnsan kıldığı namazlar ile birlikte Allah'ın hoşnutluğunu kazanacağını canı bilir. Ee, ve diğer yaptığı kötü işlerden uzaklaşır.
Daha imanlı bir Müslüman olur. İnşallah tabii ki arkadaşlar. Müslüman olma yolunda ilerler. Mesela bunu şöyle söyleyebiliriz. Atıyorum bir kişi olsun, tamam mı? Her namazını hem namazını kılıyor hem de alkol içiyor, kumar oynuyor. Tamam mı? Böyle bir insanımız var. Bu kişi namaza başladığında namazını devam ettirirse zaten günden güne ister istemez bu kötü alışkanlıklarından, alkolden, kumardan uzaklaşacaktır. Çünkü diyecektir ki ben namaz kılıyorum. Namazın hoşnutluğuna varacak, içi huzur dolacak zaten, ona bir şey demiyorum. Bununla beraber ben namaz kılıyorum diyecek. Yani ben bunu yapıyorum. E namaz kılan bir insana alkol kullanmak yakışır mı? Kumar oynamak, içki içmek yakışır mı der ve bundan dolayı diğer o kötü alışkanlıklarından uzaklaşır ve sadece namazını kılmaya odaklanır arkadaşlar. Tabi sadece demeyelim, namazını kılmayı tercih eder. Oradaki huzuru tercih eder. Çünkü içki vesaire bunlar geçici bir mutluluk vermektedir size. Ama namaza baktığımızda günde beş defa gerçekten çok güzel bir şekilde mutluluk verdiğini de söyleyebilmekteyiz. Bu şekilde Allah'a daha çok yaklaşır ve kötü alışkanlıklarından arınmış olur. Sıra geldi son sayfamıza. sekizinci sorumuz ile devam edeceğiz. Ramazan ayına özgüdür. Bu ay boyunca yatsı namazının son sünneti ile vitir namazı arasında kılınır. Bu bilgilerin hangi namaz ile ilgili olduğunu yazınız denilmekte. Ramazan ayına özgü olan namazımız zaten teravih namazı olacaktır. Teravih namazı yirmi rekattır arkadaşlar. Sakın teravih namazı için otuz üç rekat demeyin. Çünkü otuz üç rekat neden deniliyor? Şöyle deniliyor. Bildiğiniz gibi yatsı namazı on üç rekat. Teravih namazı da yirmi rekat ve Ramazan aylarında e, camilerde yatsı namazı da kılınmakta, teravih namazı da kılınmakta. Yani totalde siz camiye gittiğinizde arkadaşlar, akşam namazından sonra yatsı namazı için camiye gittiğinizde totalde otuz üç rekatlık bir namaz kılınmaktadır. Ve bundan dolayı insanların aklına teravih namazı otuz üç rekat diye kalmaktadır. Ama yanlıştır. Teravih namazı yirmi rekattır. on üç rekat olan ise yatsı namazıdır. İkisi birleşince otuz üç olmakta. Burada da denildiği gibi yatsı namazın son sünneti ile vitir namazı arasında teravih namazı kılınmaktadır. Bazı imamlara imamlar dört rekatta bir selam vererek kılar, bazıları ise iki rekatta bir selam vererek kırar, kılar. Önümüzdeki günlerde Mart ayında da zaten Allah'ın izniyle Ramazan ayına gireceğiz arkadaşlar. Sizlerin de kesinlikle teravih namazı kılmanızı tavsiye etmekteyim. Zaten hani bir Müslümanın en az hayatında, bakın en az en kötü ihtimalle bir kez teravih namazına gitmesi gerektiğini de söylemiş olalım. Yani gitmek kesinlikle faydalı olacaktır arkadaşlar. dokuz. İçerisinde hutbe olan ve haftalık kılınan farz namazdır. Bu namaz hangi namazımızdır? Tabii ki de cuma namazı olacaktır.
Cuma namazını siz kendi başınıza kılamazsınız. Mesela teravih kendi başınıza evde de kılabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama cuma namazını kendiniz kılamazsınız. Çünkü cuma namazında hutbe olması gerekiyor. Ve bundan dolayı da cemaatle beraber kılınması gereken bir namaz olacaktır. Ve her cuma yani haftalık kılınan bir namazdır. Aynı zamanda erkeklere farz olan bir namazdır arkadaşlar. Devam edelim. onuncu ve son sorumuz ile. Kunut duası bir ve iki dualarının okunuşunu yazınız deniyor. Kunut bir ve Kunut ikinin dua, e, okunuşlarına baktığımızda arkadaşlar hemen gelin birlikte okuyalım. Tabi dualardan önce Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber diyerek okuyalım. Allahümme inna nesteinike ve nestağfiruke ve nestehdik ve nübinü bike ve netübü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsne aley ve nüsne aley kel hayra kellehu neşrükü kevale nekfuruk. Çok özür dilerim arkadaşlar. Biraz rahatsız olduğumdan dolayı tam olarak okuyamadım. Ve nahleu ve netrükü men yefcuruk. Kunut iki duasına bakalım. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescüdü ve ileyke nesa ve nahfidu nercu rahmeteke ve neşşa azabeke inne azabeke kül, e, külfare mülkuk. A, ve e, tekrar okuyalım arkadaşlar. Naşşa azabeke inne azabeke bil küffare mülhık diyerek bu şekilde okumuş olalım. Tekrardan özür diliyorum. Boğazım ağrıdığından dolayı arkadaşlar. Bu şekilde son sorumuza beraber yazılı sorumuzun videomuzun sonuna geldik. Daha fazla yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı soruyola nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Masalcı nokta com adresimizi de gene ziyaret edip güzel masallarımızdan birini uyuyabilirsiniz, din, <laughs> okuyabilirsiniz veya dinleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aldığınız notu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.